Bir antrenman vlogundan selamlar. Evet, bugün günlerden pull up. Bugün size birazcık antrenmanımın detaylarından bahsedeceğim. Birazcık da ağırlıklı pull up yaparken nelere dikkat etmeniz lazım? Hangi tekniği kullanmanız lazım? Ben nereye bakıyorum onu da anlamadım. Bu yatay çekişe çalışamadım ya. Bu arada sevgili Yankı kardeşimin harika markası Barvor. Telif atmaz herhalde Yankı. Şimdi güzel bir ısınma yapacağız. Bugün ağır pull-up'lar yapacağız gerçekten. Yine 65 kilo, belki bir 70 kilo deneme hayalim var. Muhtemelen çıkmayacaktır. Ama hissiyatını ve benim kendi kuvvetimi görmek açısından denemek istiyorum. Şu an tabii ki vücudum birazcık artık yağ oranı ve su oranı yüksek ki bundan çok mutluyum. Kış aylarında gerçekten hani düşük yağ oranı evet güzel gözüküyor olabilir ama vücut ağrıların artıyor, hastalık ihtimalin artıyor, bağışıklığın çünkü düşüyor. Bir kışa göre formum bence hiç fena değil. Kıştan böyle çıkarsam yazın bayağı gerçekten sapık bir form olabilir. O yüzden şu anda amacım böyle paramparça olmak falan değil. Amacım şu anda eklemlerimi korumak, antrenman performansımın düşmemesi. Yazın zaten çünkü istemsiz o suyu atıyorsunuz ama kışın o suyu vücut tutuyor gerçekten. Ve tendonlarım çığlık atmamak için bu suya ve yağa ihtiyaç duyuyor gerçekten. O yüzden okeyim yani. Bence böyle olması güzel. Adın soyadın?
Furkan Berk Yılmaz.
Kaç yaşındasın?
23.
Yarışmaya mı hazırlanıyorsun?
Evet.
Kazanacak mısın?
İnşallah bu sefer kazanacağım.
Bunun artık bir hapı mapı şey olması lazım yani. Bunun bir hapı çıkması lazım artık. Değil mi yani? 2025'e girdik artık. Hala kollarımızı sağa sola çevirerek falan ısınmamamız lazım bence. Şunun hapını yapın artık. Okey, bu noktadan sonrası up to heavy. Yani 70 kiloya çıkana kadar ufak ufak ağırlıklarla işte 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, 40 kilo, 50 kilo, 60 kilo, 70'e kadar tırmanmaya çalışacağız. 70 kilo bilmiyorum çıkacak mı, hiçbir fikrim yok. Ama hissiyat olarak iyi hissediyorum. Kuvvetli hissediyorum bugün. Eklemlerim falan ağlamıyor. Göreceğiz. 25 kilo, 60 kilo gibi şu anda. Okey, 40 kilo ile devam ediyoruz.
Arkadaşlar, böyle antrenmanlar yapıyorsanız, ağır kilolar kaldırıyorsanız ne yaptığınızdan bağımsız. Deadlift olabilir, squat olabilir, pull-up olabilir, dips olabilir. Dinlenmelerinizi uzun tutun. İnsanlar zannediyor ki bir dakika dinlenirsem daha çok gelişeceğim. Hedefine göre değişir. Amacın yüksek nabız, kardiyovasküler kapasiteni arttırmak falan değilse dinlenmelerinizi kısa tutmayın. Uzun tutun. Bu demek değil ki elinize telefon alıp cak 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 15 dakika dinlenin. O değil ama kendinizi en az bir 4 dakika, 5 dakika, ağırlığa göre 7 dakika, 8 dakika dinlenebilirsiniz. Çünkü sinir sisteminin aynı performansı vermesi için toparlanması lazım. O yüzden böyle gidip 2 dakika dinlenip 50 kiloyla barfix atıp sonra bir dakika dinlenip 40 kiloyla barfix atarsanız hiçbir şekilde verim alamazsınız. İyice dinlenin. Ben de o yüzden dalga geçerler, hiç terlemiyorsun diye. Dinleniyorum. Benim olayım kardiyovasküler bir şey değil ki. Benim olayım kuvvet, saf kuvvet. Bak. Şu yapılacak iş mi Allah'ınızı severseniz bak. Ne gerek var? Hiç olacak iş değil yani gerçekten. 50 kilodan devam. Biraz sana salça olayım mı? Peki ben bununla clean alayım o zaman.
Al. Çok rahat alırsın.
Bak.
Çok rahat.
Clean form bak. Başlangıç pozisyonu bak. Ne diyorsun?
Çok iyi.
Temiz mi?
Temiz, tertemiz.
Ha? Squat clean alır mıyım?
<laughs> Bence zirvede bırakabilir. Yaparsın da hani setini etkilemez.
Bak. Bak bak. Jerk.
Dene.
Clean tanrısı diyebilir miyiz benim için?
Ya o kadar tanrı mı bilemem de.
Saçmalama. At bakalım. Aferin. Aferin. Yani gerek var mı? Bence olmasa da olur. 55 kiloyla devam ediyoruz. Samsun. Hissiyatım iyi. Gerçekten kuvvetli hissediyorum. Umudum var. En azından alnıma kadar çekme gibi bir hayalim var 70 kiloyu ama yani bilmiyorum. Ya o bara böyle asıldığınız zaman, tamam mı? Barı tutuşunuzdan bile o size diyor ki beni çekersin ya da çekemezsin. Bugün
Bir bardağını orada unuttu. Birazdan su diye bana diyecek.
Sağ ol canım benim, çok teşekkür ederim. İçi de boş.
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. 70 kilo birazcık zor olacak gibi. 55 kiloyu yaparken ki içimdeki hissiyatlarım pek iyi değil. Dışarıdan çok rahat gözüktüğünü düşünüyorsunuz ama bir de benim içime girin. İçime girin. PR'ınızı geliştirmek için PR'ınıza yakın kilolarda set atabiliyor olmanız lazım. Örnek veriyorum. Benim pull-up rekorum şu an 65 kilo, değil mi? Benim 50 kiloyla 55 kiloyla 4x4'lere, 4x6'lara falan girebiliyor olmam lazım ki sinir sistemim o seviyeye alışsın. Sen eğer 50 kilo üzerinde set atabiliyorsan tek tekrara geldiğinde sinir sistemi diyor ki ben bu ağırlığı hatırlıyorum, ben bu yoğunluğu hatırlıyorum, bunu kaldırabilirim diyor. Değil mi Furkan?
Evet.
Onun haricinde tekrar sayınızı mı arttırmak istiyorsunuz? Tekrar sayınızı arttırmak istiyorsanız çok basit bir şey var bunun. Yüksek tekrar yapacaksınız. Yani bir şeyin gelişmesi için ona en yakın şeyleri yapın. Kedi geldi ya. Gel. Gel. Buraya gel buraya. Şey, oğlum. Nereye gidiyorsun? Gel. Evet, artık bu kilolara geldiğimize göre burada ekstra olan her ağırlığı çıkarmamız lazım. Bunlardan bir tanesi de ne tabii ki ayakkabı. Nice. Şimdi birazcık sisteminden bahsedeyim. Ağırlıklı pull-up'larınızı nasıl arttırabilirsiniz? Progressive overload dediğimiz bir şey var. Yani düzenli olarak yükü arttırmak anlamına geliyor. Bu yük sadece ağırlık olmak zorunda değil. Progressive overload zamanla da yapılabilir, tekrar sayısıyla da yapabilir, bekleme süresiyle de yapılabilir. Her şeyle bu overload'u sağlayabilirsiniz. Mesela geçen hafta 10 tane şınav çektin, bir sonraki hafta 11 çektin. Bu bir progressive overload. Ya da geçen hafta 5 kilo ile barfix yaptın, önümüzdeki hafta 6 kilo ile yaptın. Bu da bir progressive overload. Ağırlıklarınızı arttırmanın en iyi yolu çok agresif olmayacak şekilde minik kilolarla ağırlıklarınızı arttırmak. Neden minik kilolarla? Vücudunuzun bunun çakmaması lazım. Gidip sen geçen hafta 50 kiloyla pull-up denedin. Diğer hafta 55 kilo, 56 kilo, 57 kilo deneme hemen. 52 dene, 53 dene. Çünkü sinir sistemin gerçekten alışık olduğu kiloya daha iyi reaksiyon veriyor. Ona bir anda sen 5 kilo fazla verirsen, özellikle ağır kilolardan bahsediyorum bu arada. Yani gidip 5 kilo barfix yapıp haftaya 10 kilo deneyebilirsin. Ama belirli bir noktadan sonra bu zorlaşıyor. Onun için size tavsiyem ağırlıklarınızı seviyenize göre ufak ufak arttırın. Hemen böyle en manyak kiloyu, en ağır kiloyu düşünmeyin. İzin verin vücudunuz bu yeni çalışma sistemine birazcık alışsın. Özellikle vücut ağırlığından ağırlığa yeni geçtiysen acele etme. Tatlı tatlı.
Örnek veriyorum, ben mesela muscle up, ağırlıklı muscle up'larımı çok minimal arttırmıştım. Böylece aradaki farkı anlamıyorsun. Yani geçen hafta 10 kilo ile yaptığın şeyi bir sonraki hafta sallıyorum 12 kilo ile yaparsan o 2 kilo o kadar fark etmiyor. Ama gidip 15 ile denersen 5 sana diyor ki yani öyle kolay değil diyor. Beni diyor hemen takamazsın diyor. O yüzden progressive overload. Her hafta yaptığınız ağırlığı yazın mesela. Bak bu çok güzel bir şey. Takip edin. Geçen hafta kaç ağırlık kaldırdın? Geçen hafta kaç tekrar yaptın? Geçen hafta kaç tane sallıyorum işte deadlift yaptım? Bunların hepsini yazarsanız bir sonraki hafta takip etmesi daha kolay olur.
Welcome to Look, it never seems to work out, does it? So why do you keep running headfirst into the same brick wall?
Çek, çek, çek.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bir rep olarak geçmez normalde ama bize çok güzel bir veri veriyor. Çenemi bara getirdim. Yani
Ve 70'te yakın.
70'te yakın demek bu. 70 kiloyu şu an belki yapamam ama 67,5'u burama getirebiliyorsam, iyi çalışırsam, düzenli çalışırsam 70 kilonun açılacağı anlamına geliyor. Ya bu arada gerçekten sevindim. Yani 67,5'u dediğim gibi böyle çok resmi bir şey olarak düşünmeyin. Çenemi 67'yi bara getirebiliyorsan bu çok güzeldir. Demek ki çekiş kuvvetim var. Daha iyi hissettiğim bir günde ya da daha düzenli çalışırsam 70 kilonun açık olduğunu ben anlamış oluyorum. Bu da tecrübeyle sabit bir şey. 67,5 kilo çekme gücümden 70 kilonun açık olduğunu anlayabiliyorum. Şimdi deneyeceğim 70 kilo. Bir 5-6 dakika dinleneceğim. Maksat o hissiyatı anlamak. Büyük olasılık zaten çıkmayacak. Ama şöyle bir hedef söyleyeyim. Hani en azından alnımı bar hizasına getirmek demek iyi bir çekiş kuvvetimin olduğu anlamına gelir 70 kilo için. Araya şu kadar bir mesafe kalıyor. Benim tamamlamam gereken mesafe o. Öyle düşünün yani. O yüzden güzel. Bu arada geçen gün şöyle bir şey düşündüm ben. Biz bu kiloları hep böyle bahsediyoruz, hani konuşuyoruz. Şimdi hep bu salonun içerisinde olduğumuz için bazı şeyler normalleşiyor. Nasıl bazı şeyler normalleşiyor? Arkadaşlar ben şimdi mesela 65 kiloyla pull-up yapıyorum. Bana bile normal gelmeye başlıyor bu lanet olası sosyal medya yüzünden, tamam mı? Sosyal medyada şimdi bir açıyorsun adam 100 kiloyla pull-up yapıyor, 100 kiloyla muscle up yapıyor. Abi bunlara maruz kaldığım için ben kendi başarıma sevinemiyorum. Bunlardan uzak durmak lazım. 65 kilo yaptım, çok mutluyum. 67,5 kilo yaptım şimdi, çok mutluyum. Sosyal medya yüzünden bazen o kilolar, o tekrar sayıları ya da yaptığınız hareketler size başarısızmış gibi geliyor. Halbuki Şimdi etrafınıza bir bakın, bir düşünün bakalım. Sizin yaptığınız şeyi yapan kaç kişi var? Sizin yapabileceğiniz şeyleri yapabilen kaç kişi var? Geçen kendime o konuda haksızlık ettiğimi düşündüm. Dedim ya şimdi 65 kilo barfix yaptım. Türkiye'de bundan yüksek yapan arkadaşlarımız var. Onu düşündüm şimdi. Ulan onlar 65'ten fazla yapıyor falan. Sonra dedim ki ya abi bana ne? Ben kendime bakayım. Ben bundan bir sene önce 55 kiloyu zor çekiyordum yukarıya. Şimdi 67,5 kilo çekiyorum. O yüzden kendi başarılarınızı lütfen küçümsemeyin. Çevremde kaç kişi 67 kiloyla pull-up yapabilir yani? Bazı insanların, şimdi Furkan diyor mesela, bazı insanların snatch şeyi bu yani. Snatch kilosu. O yüzden böyle ufak kendime de bir iğne batırayım. Abi herkes kendiyle. Sosyal medyaya çok takılmayın. Orada herkes müthiş, herkes çok iyi çünkü. Kendi antrenmanında nasılsın? Sen ona bak. Sen kendin nasıl gelişiyorsun ona bak. Bir sene önce ne yapıyordun? Şu an ne yapıyorsun? Ona bak. Kıyasınız her zaman aynadaki kişi olsun. Bu da böyle bir dipnot size. 70 kilo. Sadece şunu görmek istiyorum. Ne kadar çekebileceğim? Bana bir veri versin istiyorum. Ona göre hani kafamda bir şey oluşmuş olur. Şimdi bir çişimi yapacağım hafiflemek için. Çiş bile önemli şu anda. Atalım onu gitsin.
Çek! Çek! Oha!
Güzel, güzel, güzel. Hiç fena değildi. Hiç fena değildi. Yani 70 kiloyu ben alnım için bir hedef almıştım. Şurama getirebildim barı. Bu da bana demektir ki şu kadar bir mesafem var 70 kilo PR için. Ve ben o mesafeyi kesinlikle kapatırım. Çok sevindim. Çok kuvvetlenmişim. Yani buradan çıkardığım sonuç çok kuvvetlenmişim. 70 kiloyu buralara çekebilmek benim için çok değerli. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi kendi vücut ağırlığımı çekebilmek. Kendi vücut ağırlığınızı itebilmek ve kendi vücut ağırlığınızdan fazlasını itebilmek her zaman daha kolaydır. Çünkü insanların itiş kuvveti çekişe nazaran çok daha baskındır, dominanttır. O yüzden çekiş çok daha ilerlemesi zor ve üstüne ağırlık eklemesi zor. O yüzden benim için kendi vücut ağırlığımı çekebilmek çok önemli. Çok sevindim. 70 kilo, 70 kilo açık. Okey, drop set'e geçiyoruz. 55 kiloyla 2 setle başlıyorum. Şimdi bu kilolarda kendimi çekebiliyor olmam lazım. Bu kilolarla sete girebiliyor olmam lazım. 55 kiloyla amacım 3 tekrar atabilmek. Geçen hafta 50 kiloyla yapıyordum bunu. Bu hafta bir 5 kilo arttırmayı düşünüyorum. Hissiyat olarak iyi hissediyorum. Bakalım buradan sonrası zaten drop setleri de üstüne 2,5 kilo ekleyerek 5 kilo, 2,5 kilo ekleyerek arttırmak. Yani geçen hafta 40 kilo ile 8 attıysam bu hafta 42 kiloyla ya da 45 kiloyla 6 tekrar atabilmek.
Sinir sistemin bu ağırlıklara alıştıkça 70 kiloya giden yolum daha da kolaylaşacak.
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi abi. Bir onla. 1, 2. Gel, daha var sende, gel. 3, bravo. Gel. 4, bravo. Bırakma, bırakma.
Dur, tamam dur.
5. 6.
Güzel bir pump aldım gerçekten. Hissiyat olarak başarılı. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri selamlıyorum. Başka videolar için lütfen yorum atın. Deyin ki şunu çek, bunu çek. Şunu et, bunu et. Sizi seviyorum. Dikkat edin kendinize.